Evet, tekrardan merhabalar. Karışım problemleri. Gerçi sakın şöyle şey düşünüyorum. Karışık mı yiyecek? <laughs> Karışım problemi yemek yiyeceğiz de iki video sonra. Hareket probleminden önce bir yemek yiyeceğiz. Yani hak ettik çünkü. İkinci bölümdeyiz. Burada da saf madde meselesini anlatacağım. Çok böyle zor bir mesele değil ama öğrenmek lazım. Saf madde olan şudur. Mesela bir karışıma tuz oranı verilen bir karışıma tuz ekliyorsanız %100 yazarsınız. Mesela 10 gram saf tuzun %100'ü tuzdur. Ama tuz oranı verilen karışıma su ekliyorsanız %0 yazarsınız. Ama şöyle bir ezbere yapmayın. Tuzsa 100, şekerse 100, suysa 0. Hayır. Hangi oran verildi çok önemli. O yüzden ilk balon çiziyorduk ya biz. Onun üstüne yazıyorduk hangisi olduğunu. O çok önemli. Bak mantık şu. Şuraya konuyu anlatayım. Yapıştır pasta. Mesela bak. Atıyorum burası şeker diyelim. Sallıyorum tamam mı şimdi? Şekerin %30 olan şu an uyduruyorum. Soruyu çözmüyorum. 20 gram bir karışıma siz atıyorum 40 gram şeker ekleyin. Bak bu maddeyle bu madde aynı madde olduğu zaman saf madde soru burası 100 olur. Bu karışıma <clears throat> 10 gram su ekleyin. Bu maddeyle bu madde farklı olduğu zaman da burası 0 olur. Dedim bütün hikaye bu. İlk yazdığınız balon dışındaki maddeyle aynı maddeyi ekliyorsanız %100 her zaman için, farklı madde ekliyorsanız %0 olmuş olur. Şimdi geldik sorumuza. Tuz oranı %30 olan 20 gram bir karışım bak. Şimdi tuz oranı verilmiş. %30 kaç gram demiş? 20 gram. Artı. Tamam. 10 gram saf tuz. Bak 10 gram saf tuz ekliyorum. Bak aynı madde. Bak tuz oranı verilmiş. Tuz ekliyorum. %100 o zaman. Artı. Tamam. 10 gram saf su. 10 gram da su ekliyorum. O zaman 0 geliyor. Bak farklı madde bak. Görüyor musunuz? Aynı madde bu. Bu aynı madde. Bu farklı madde. Eşittir diyorum. Oluşan karışım 20, 10, 10 yani 40 gramlık bir karışım oluştu. Acaba bunun yüzdesi kaçtır diye kendi kendime bir soru soruyorum. Başka bir şey yok. Sadeleşme yapalım. Bir de bak. <clears throat> Sadeleşme yapmadan önce buna sıfırla çarpılınca bura gider. Bunda bir işimiz yok. Hocam hocam madem işimiz yok niye yazdık hocam? Ama toplamı 40 gel. Nasıl gelecek o zaman? Toplamı 40 gelmez yazmazsan. 20, 10, 10 miktar değil. Toplam miktar etkiledi yani. 10'a böldüm 2, 10'a böldüm 1, 10'a böldüm 4 oldu. Sonra çarpalım bak. 2 ile bunu çarp 60. Artı 1 ile bunu çarpalım 100 gelsin. Eşittir 4x oldu. Yani sol taraf 160 oldu. Eşittir 4x oldu. Yani 40 eşittir ne oldu yani? X gelmiş oldu. Yani oluşan yeni karışımın tuz oranı, bak tuz oranı sormuş. Yüzde kaçmış diyor? Yüzde 40'mış diyor. Yani saf maddenin en az esprisi bu. Aynı madde ekliyorsanız %100, farklı madde ekliyorsanız %0. Bu buharlaşma konuşamam. Buharlaşma sorusu var. Orada eksi var. Buharlaşan şey de mutlaka sudur. Bak bu sadece eksi karışımda buharlaşma sorularında var. Buharlaşma sorusu görürseniz de eksi yazıp sadece su buharlaştığına dikkat edin, tamam mı? <coughs> 100 veya 0 soruya göre değişir. Başlayalım. %30 olan 180 gram tuzlu su karışımına. Şimdi tuzlu su karışımıymış. %30 tuzmuş. 180 gram, tamam. A gram su eklendikten <clears throat> sonra artı demiş. A gram su ekleyelim.
Çok ders anlatmadım, boğazım ağrıyor. Biraz <clears throat> yapıyorum, kusura bakmayın yani. Yoksa <clears throat> bir şey varmış gibi orada bir şey yok çıkmaz aslında ama öyle bir şey. A gram su ekli, burası sıfır olacak. Bak, aynı mı farklı madde. Bak burası tuz, burası su. Farklı madde. O yüzden sıfır yazdım. Eşittir. Oluşan karışım 180 artı A oldu. Yüzdesi kaç olmuş? 32 olmuş. Doğru mu? %32 olmuş. Yani hikaye bu. Burası zaten gidecek sıfırla çarptığım için. Sadeleşme yapabilirsin ama şöyle de yazsan olur. Bak şimdi iki tane var ya, 180 çarpı 30 yaz. Sol taraf için konuşuyorum. Sağ tarafta da 32 çarpı evet ne var? 180 artı A var. Mesela ben olsam burada sadeleştiririm. Daha rahat olur burada. Biraz önce biraz daha karışık olabilirdi. Kaça böleyim ben bunu? 4'e bölsem 8 gelir. 4'e bölsem 45 olur. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 15 geldi. Sayı hiç güzel değil. Şu an hiç mutlu değilim yani. Yapacak bir şey yok. 450, 15'te 25 çarpıyorum. 5 kere 225, 450, 225, 675 yaptım. Hiç inanmıyorum ama bakacağız. 4'ü dağıtalım. 7, evet yanlış yaptık. Çok güzel çözdüm aslında. 45'te 15 çarpımı yanlış yapıyorum ben. 225, 675 yaptım. Evet doğru. Bakacağım şimdi, düzelteceğim merak etme. 180 çarpı 30. Bir kere bu tarafta problem var ya. Yeni karışımın tuz oranı %32 oluyor. Evet soruda problem var yani. Evet çünkü karışımın oranı %32 olamaz. %30 tuzmuş. Biz bu karışımı tuzlu suyla ekliyoruz. A gram. He pardon ben soruyu yanlış okuyorum ya ama. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Hiç kolay işler değil hiç. Vallahi var hiç kolay işler değil. Ne işler biliyor musun? Burayı komple siliyorum. A gram tuz varmış ortaya. Şimdi ne olmuş biliyor musun? Şimdi ben şurayı okudum. Anlatacağım. Ben şurayı görüyorum. O tam köşede kalmış. Orada parlıyor. Göremiyorum yani. Tamam. Halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. 3 taneymiş. Pasta yapıyorum. En iyi pastayı biz yaparız. Şöyle. Tamam. Şimdi oldu. Soruya tekrar. Hiçbir şey olmamış gibi. Birinci soru. %30 tuz olan 180 gram tuzlu su karışımına A gram tuz ve A gram su eklenmiş. Ben orayı göremeyince direkt sudan başladım. Tuz olmuş. Yüzde kaç? 30'u tuz. Kaç gram? 180 gram. Artı A gram tuz eklemişiz. O zaman %100 yapar. A gram da su eklemişiz. O zaman %0 yapar. Oluşan karışım 180 AA yani 180 artı evet 2A olur. Yüzde kaç kere? 32 gelmiş olur. Yani hikayesi bu. Tamam, şimdi oldu. Sakin. Bu gitti mi kardeşim? Evet. Sadeleşme yapalım mı ya? Yapsak iyi olur abi, ben sana söyleyeyim. Nasıl yapalım?
2'ye mi bölsek? Bir 2'ye bölelim en azından. 2'ye böldüm 16 geldi. 2'ye böldüm 50 geldi. 2'ye böldüm 15 geldi. Hiç var, hiç güzel şeyler değil şu an. 180 çarpı 15 yapacak bir şey yok. Serkan da yok şu an. Artı Serkan yetişti mi? Ha kardeşim ya. Şu hesap makinesi bir aç Allah rızası için. 50A. Şimdi 16 çarpı evet 180 artı 2A. Karışımı söyledim mi karışım Serkan? Karışım iş tamam mı? Serkan şu 180 15'i bir çarpsın Allah peygamber aşkına ya.
180 çarpı 15.
2700 mi yapıyor? 2000 kaç?
700.
700. Tamam. Başka bir şey daha var dur. Artı 50A eşittir. Şu 16'yı dağıtıyorum. 16 çarpı 18 yap. 292 mi yapar? Kaç? 256. 282 mi yapar?
304.
Kaç?
304.
Ne alakası var? Bir daha çarpsana. 16, 304 mi yapıyormuş?
16 çarpı 18.
256. Değil mi? 304 nereden buldun oğlum?
Şey fazla. 1,5.
<laughs> Hesap makinesinde yanlış bilgi vermeye dedim bana. <laughs> Ben de inanmadım Allah'tan. İnanç yok ki yani. İnanmam tabii ki ona. 200 kaç? 80, 2880 artı 16 ile 2 çarptım 32A. Ya ben niye böyle insan dışı bir soru sormuşum size? Onu anlamış değilim şu anda ya. Kendim de rezil oldum yani. Kendim rezil yani paramızla rezil olduk. Şimdi bunu karşıya attık. 32'yi de bu tarafa atalım. 50A eksi 32A eşittir 2880 eksi 2700. Sol taraf 18A yapıyor. Eşittir 180. Evet şu an gayet mutlu ve huzurluyuz. A kaç çıkıyor? Daha da A'yı sormuyorsa Allah belasını versin ya. Cehennem dibine gitsin. A hangisidir demiş. Daha ne yapsın ya daha? Kendime söylüyorum. Düşünsene. Evet. Demiş ki ikinci soruda %30 şeker olan X litre bir karışıma 20 litre şeker eklenerek yeni bir karışım elde ediliyor. Elde edilen yeni karışımın %50'si şekermiş. Tamam. X kaçtır? Başlayalım. Şekerle başlamış. %30 şekerdi. X'lik bir karışım. Biz bu karışıma ne ilave ediyoruz? 20 litre şeker ilave ediyoruz. 20 Ş. O zaman %100 oluyor. Eşittir. Oluşan karışım X artı 20 yapar. Yüzde kaç şeker yapar? %50 şeker yapar deyip olayı çözüyoruz. Başka bir şey yok. Ben olsam dışarıda bir sadeleşme yok. İçeride var. 10'a böldüğümüz 3, 10'a böldüğünüz 10, 10'a böldüğünüz 5 gelir. Şimdi çarpıyorum. Sol taraf 3x oldu. Artı 200 geldi çarpınca. Burası kaç yapmış oldu? 5x artı 100 yapmış oldu. Şimdi 3x karşıya, 100 de bu tarafa gelsin. 200 eksi 100 olur. 5x eksi 3x olur. Yani sol taraf 100 gelir. Sağ taraf 2x olur. X de buradan kaç çıkar? 50 çıkmış olur. Ne sormuş diye bakalım. X kaçtır demiş. Tamam, sıkıntı yok. Cevap bellidir. Oluşan karışım toplam kaç gramdır deseydi o zaman x artı 20'yi sorar. 70 de olabilir cevap. Dedim anladın mı? Bak x kaçtır demiş cevap 50 ama oluşan karışım ne kadar diye sorsa cevap 70 olur. Dikkatli olun. Hata yapmayın yani.
Devam. Tuz oranı %20 olan 60 kilogram tuzlu suyun tuz oranı %30'a çıkarmak için karışımdan bakmana dikkat. Karışımdan kaç kilogram su buharlaştırmalıdır? Buharlaşma sorusunda eksi var ve buharlaşan şey kesinlikle su. Başka bir şey buharlaşmaz. Şimdi tuz burası yüzde kaç? 20. 60 kilogrammış. Biz bu karışımdan eksi yazıyorum. X kilogram su buharlaştırıyorum. O zaman 0. Çünkü farklı madde tuzla su. Doğru mu? Eşittir diyorum. Burası ne oluyor? 60 eksi x oluyor. Oran da neye çıkıyor? %30'a çıkıyor. Burayı anlayabildik mi? Bak bir daha anlatıyorum. Tuz oranı %20'ymiş, 60 kilogram. <clears throat> Pardon. Eksi x kilogram su buharlaştırdım. 0 dedim. Oluşan karışım 60 eksi x oldu. Artı olmaz. Yüzde kaça çıktı oran da %30'a çıkmış oldu. Su buharlaşınca oran ne yapar? Mantık olarak artar. Burayla hiçbir işimiz yok. 0 çünkü çarpacağım gidecek. 20'ye 30 bak içeride. 10'a böldüm 3. 10'a böldüm kaç geldi? 2. Çarpalım sonra 120 oldu. Eşit 3'ü çarpıyorum. 3 çarpı ne oluyor? 60 eksi x geliyor. Sol taraf 100. Bak şöyle istersen 3'e böl bunu bak şunu. 40 gelir daha rahat olur. 40 eşittir ne olur? 60 eksi x olur. Bu karşıya bu da karşıya gider. X eşittir ne olur yani? 60 eksi 40 olur. X de buradan kaç çıkar? 20 çıkmış olur. Cevap nerede var yani? C şıkkında var diyoruz. Tamam mıdır? Buharlaşmanın mantığı bu yani. Çok böyle karmaşık değil. Bir de dökülme sorusu yapalım. Şimdi demiş ki bir miktar tuzlu su karışımından %40'ı tuzdur. Tamam. Karışımının. Bu karışımın 1/3 dökülmüş. Şimdi dökme meselesini şu günlük hayatta şöyle örnek veriyorum ben. Bir çay içiyorsunuz mesela. Birisi çay getir. Çok demli. <clears throat> Ne yapıyorsun? Çayın bir kısmını döküyorsun. Dem oranı değişmiyor. Su koyunca dem oranı değişiyor. Doğru mu? O yüzden dökülme sorularında ilk başta oran değişmez. Bir şey ilave edince değişir. Dedim anladık mı? O yüzden payda 5 ya bir de miktar verilmemiş. Elimizde 5 litre karışım olsun. 1 litresi dökülsün. Ne kalır o zaman? 4 litre kalmış olur. Bak bu çok önemli. Paydayı kullanmak lazım dökülme sorularında. 5 litre karışım olsun. Biri gitsin. Kaç kalır geriye? 4 kalır. O zaman 4 ile başlamak lazım. Çünkü dökülenle bir işimiz yok. Dökülen gitmiş zaten. Lavaboya dökülmüş. Ne oranı bu? Tuz mu? Tuz oranı yüzde kaç? 40. Döküldükten sonra hala %40'lık bir oran var. Dedim anladın mı? Bak döküldükten sonra hala %40'lık bir oran var. Değişmez yani. Tamam. Bu karışıma artı dökülen miktar kadar saf tuz ekliyoruz. Ne kadar dökülmüştü? 1 litre. 1 bölü 5'i ya. 1 litre saf tuz ekliyoruz. Şimdi bu tuz olunca bak bu da tuzlu. Tuz ekliyoruz. %100 diyorum. Eşittir. Oluşan karışım 4 burada 1 burada 5 oluyor. Acaba yüzdesi kaçtır diye soru soruyorum. Anlaşıldı mı? Başka bir şey yok yani. Bu döküldükten sonra kalan kısımda başlıyorsunuz bu sorulara. Bence sadeleşmeye gerek yok. 160 yapar. 4 ile çarparsın. Artı burası 100 yapar. Eşittir 5x olur. Yani 260 yapar. Eşittir 5x. X de eşittir 52 olur.
Sayıyı 5'e bölmenin kolay yolunu anlatmış mıydım ben size hiç? Nasıl 5'e böldüğünü. Sonu 0 ise 5'e bölme çok kolay. Sonu 0 ya, 5'e bölerken siliyorsun, 2 ile çarpıyorsun. 52 oluyor. Mesela 130. 5'e böleceksiniz. 0'ı silin 2 ile çarpın. 26 geliyor. Yani çok böyle vermeye gerek olan durumlar değil. Bak burada mesela hemen tık diye işe yaradı yani. O kadar sizin. Hani çok kısa yol vermek çok tarzım değil ama burada da 5'e bölmede sonu 0 olan sayılar için konuşuyorum. 0'ı siliyorsunuz. Kalan sayıyı 2 ile çarpıyorsunuz. Yani başka bir şey yok. Evet, karışım yeterli. İlk kısımda normal karışım sorular çözdük. İkinci kısımda saf madde sorular çözdük. Çok abartmaya gerek yok yani. Bir derste böyle 4 soruluk, 5 soruluk hemen faiz anlatacağız. Ufak bir faiz formülünü bilen en azından. Ondan sonra hareket problemlerine doğru yola çıkıyoruz. Ne diyorum her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle ve Serkan'la kalın. Birazdan biz yemek yiyeceğiz. Bir dersimiz var. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.